Bismillahirrahmanirrahim. otuzuncu İl Müftüleri İstişare Toplantısı Sonuç Bildirgesi on üç on altı Ocak iki bin on beş Edirne. Diyanet İşleri Başkanlığı, başta milletimize sunduğu hizmet ve faaliyetler olmak üzere, toplumumuzu ilgilendiren dini sosyal konuları ve dünyada İslam ile ilgili gelişmeleri değerlendirmek amacıyla il müftüleriyle altı ayda bir istişare toplantısı düzenlemektedir. Bu bağlamda otuzuncu İl Müftüleri İstişare Toplantısı, seksen bir il müftüsü ve Balkan Ülkeleri Diyanet İşleri Başkanlarının on üç on altı Ocak iki bin on beş tarihlerinde Serhat şehrimiz Edirne'de gerçekleştirilmiştir. Edirne hem tarihte hem de günümüzde aynı coğrafya içinde yer alan Balkan ülkeleriyle köklü dini ve kültürel bir geçmişe sahiptir. Balkan ülkeleriyle dini, sosyo, sosyo-kültürel alanlarda var olan işbirliğini daha da geliştirmek amacıyla otuzuncu İl Müftüleri İstişare Toplantısına Balkan ülkelerinin Diyanet İşleri Başkanları da davet edilmiş ve toplantı Edirne'de gerçekleştirilmiştir. Ülkemiz, bölgemiz, İslam dünyası ve dünyada yaşanan pek çok konu ile hizmetlerimiz çerçevesinde Balkan ülkeleri Diyanet İşleri Başkanlarının toplantımıza iştirak ederek bakış açılarını yansıtmaları büyük bir zenginlik kazandırmıştır. İl müftüleri bu katkıların manevi anlamının ve tarihsel değerinin yüksek olduğunu belirterek ilişkilerin ve işbirliği imkanlarının daha da geliştirilmesini arzu ettiklerini ifade etmişlerdir. Ayrıca bu toplantıda il müftülerimizle Balkan ülkeleri Diyanet İşleri Başkanları ilk defa istişare yapma imkanı bulmuşlardır. Açılış programının ardından beşinci Din Şurası kararlarının değerlendirilmesi, göç, iltica ve din hizmetleri, okul öncesi yaş grubu Kur'an kursu hizmetleri, personel istihdamında yerindelik ve yeterlilik, Türkiye Diyanet Vakfı şube yapılanmaları ve öğrenci yurtları çalışmaları konularının üç gün süreyle çalıştaylar halinde müzakere edildiği istişare toplantısı sonunda ortaya çıkan sonuçlar ve alınan kararların kamuoyuyla paylaşılması uygun görülmüştür. bir.
otuzuncu İl Müftüleri İstişare Toplantısının hazırlıklarının yapıldığı sırada Fransa'da dünya kamuoyunu sarsan, önce on iki kişinin daha sonra da altı kişinin ölümüne neden olan hiçbir şekilde kabul edilemez bir terör saldırısı meydana gelmiştir. Avrupa'da yaşayan Müslüman varlığını da yakından etkileyecek olan bu saldırı şiddetle telin edilmiştir. Kim hangi gerekçeyle yaparsa yapsın, şiddet, vahşet ve ölümle sonuçlanan bu tarz eylemlerin İslam'a mal edilmesi asla kabul edilemez. iki. Uzun süredir saldırıların, ölümlerin ve vahşetlerin yaşandığı dünyanın pek çok bölgesinde nice masum insanların katledildiği bilinmektedir. Nitekim aynı günde Pakistan'da, Nijerya'da, Irak'ta ve Suriye'de yüzlerce insanın katledildiği olaylar gerçekleşmiştir. Bütün dünyanın fasılasız ölümlerin yaşandığı bu coğrafyaların trajedilerini aynı hassasiyetle karşılaması bir insanlık vazifesidir. Ölenlerin coğrafyasının, ırkının, dininin ve mezhebinin farklı oluşuna göre tepki verilmesi, tüm insanlığın vicdanını yaralamaktadır. Ölümler arasında çifte standartlar oluşturmak, bölgesine, rengine, ırkına, dinine ve mezhebine göre ölümleri tasnif etmek ve ortaya çıkan sonuçları istatistiklerin konusu yapmakla yetinmek hiçbir şekilde kabul edilemez. Bu vesileyle bugüne kadar her türlü insani değerden yoksun olarak üretilen ve kirli amaçlar için seferber edilen silahların sebep olduğu mazlumiyet, mağduriyet ve katliamların acısının ayrım gözetilmeksizin insanlık ailesinin bütün fertleri tarafından hissedildiği bir dünya özlemi yüksek bir hissiyatla ifade edilmiştir. üç. İslamofobinin bir endüstriye dönüşerek yaygınlaşması, başta Avrupa'da yaşayan Müslümanlar olmak üzere dünyanın her tarafında Müslüman varlığına karşı bir tehdit oluşturmaya başlamıştır. İslamofobik eylemler, barış içerisinde birlikte yaşama kültürüne zarar verip güvenliği ortadan kaldıracak boyutlara ulaşmadan ilgili ülkeler tarafından gerekli tedbirler alınmalı, yabancı düşmanlığı, ötekileştirme ve ayrımcılıktan uzak durulmalıdır. Bu arada din görevlilerimizin İslamofobi ve bunu körükleyen yanlış dini anlayışlar konusunda bilinçlendirilmesi amacıyla çok yönlü çalışmalar yapılmalıdır. dört.
Dinin kutsal kabul ettiği değerler, insanın ya da inansın ya da inanmasın herkes tarafından saygı duyulması gereken hususlardır. Kutsal değerleri aşağılamak, küçümsemek, istismar etmek, onlara hakaret ve tecavüz etmek, ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilemez. Müslümanlar, Kur'an'ın evrensel mesajları ve Hazreti Peygamber'in çağlar üstü örneklik ve rehberliğini esas alarak bunları yapanlardan yüz çevirmeli, tepkilerini İslam'ın rahmet mesajları çerçevesinde ve makul düzeyde göstermelidir. Tahrikler meşru gösterilerek şiddet ve ölümle sonuçlanan tepki ve eylemler hiçbir şekilde İslam açısından kabul edilemez. beş. Bilhassa son yıllarda kıta Avrupa'sında camilere yönelik pek çok yakma ve kundaklama girişimleri olmuş, mabetlerimize ırkçı söylemler içile içeren yazılar yazılarak kesilmiş domuz kafaları bırakılmış, hakaret, tahkir ve tezyiflere, tezyiflerle İslam'ın mukaddesatı aşağılanmış, Müslümanlara yönelik kin, öfke ve nefret suçlarında kayda değer bir artış gözlenmiştir. Çağdaş dünya vakit kaybetmeden bu tür suçları önlemeye yönelik gerekli adımları atmalı, mabet masuniyeti çerçevesinde camilerin güvenliğini sağlamalıdır. İslam dünyasında herhangi bir dinin mabedine saldırmak nasıl kabul edilemez bir eylem ise, Avrupa'da veya başka bir yerde herhangi bir camiye saldırmak aynı şekilde kabul edilemez bir eylem olarak görülmelidir. altı. İslam rahmet, merhamet ve şefkat dinidir. İslam'ın amacı insanı hem bu dünyada hem de ahirette mutlu etmektir. Bütün Müslümanların barış, huzur ve esenlik içerisinde yaşadığı bir dünyayı var etmek İslam'ın en büyük gayesidir. İslam'ı terör ve şiddetle özdeşleştirmek, rahmet dini İslam'a yapılabilecek en büyük haksızlıktır. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın defalarca kanıtladığı gibi tüm insanlık şunu iyi bilmelidir ki Allah'a ve onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla gönderdiği kitaba tam bir teslimiyetle bağlı olan müminler hiçbir topluluk için tehdit, korku, düşmanlık ve şiddet unsuru olamazlar. yedi.
Gerek çağımızdaki pozitivist eğitim anlayışı, gerekse modern zamanlarda gelişen kimi ideolojilerden etkilenme hali, sömürgelerin, istilaların, işgallerin ve istibdatların oluşturduğu zeminlerde şekillenen Müslüman tasavvurunda farklı tezahürlerin ve yaralı bilinçlerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. İslami kavramların kolayca ve sınır tanımaz bir şekilde fütursuzca kullanıldığı bu temsillerin günümüzde en çok da Müslümanlara zarar verdiği muhakkaktır. Başta ilim adamları olmak üzere İslam dünyasındaki dini kurumların, dini sosyal teşekküllerin ve her bir Müslümanın İslam'ın hak ve adalet anlayışı ile rahmet peygamberinin emsalsiz üstün ahlaki vasıflarını herkesin anlayabileceği bir hikmetli bir dil ve üslupla özellikle gençlere ve toplumun tüm kesimlerine tanıtmaları konusundaki gecikmişliğimiz artık hiçbir mazeret kabul etmemektedir. Diyanet İşleri Başkanlığı ile Balkan ülkeleri dini kurumlar bu konularda işbirliğinin gerekliliğini vurgulamışlardır. sekiz. Balkanlarda ve Avrupa'da din eğitimi kurumları ile ülkemizde orta ve yüksek düzeyde din eğitimi müesseselerinin öğrenci değişimi, öğretim elemanı desteği, müfredat ve eğitim materyalleri hazırlanması, kütüphane ve dokümantasyon hizmetleri ve benzeri konularda işbirliği ve tecrübe paylaşımının gerçekleştirilmesi maksadıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ilgili kurum ve kuruluşlarla temas kurması ve bunları sürdür, sürdürülür hale getirmesi gerekli görülmüştür. dokuz. Balkan coğrafyasının en önemli dini ve kültürel unsurları arasında yer alan Bektaşi Müslümanlar ve irfan geleneğimizin kadim temsilcileri yaşadıkları coğrafyada İslam'ın sınırlarının zorlandığı mahallelerde ciddi bir kimlik ve kültür kuşatması altındadırlar. Onların sorunlarıyla yakından ilgilenmek, ihtiyaç duydukları konularda ve özellikle sık sık maruz kaldıkları kültürel eroz- kültürel erozyon karşısında İslam kardeşliğinin bir gereği olarak kendilerine destek sunulmasının gerekliliği üzerinde durulmuştur. on. Roman Müslümanlar sık sık ayrımcılığa uğrayan kimlikleriyle, tahrip edilen kültürleriyle ümmetin yetimleri mesabesinde kendilerini zaman zaman yalnızlaştırılmış hissetmektedirler. Roman Müslüman kardeşlerimizin gerek Türkiye'de gerekse Balkan dünyasındaki akıbetleri hakkında sorumluluk bilinciyle hareket ederek müftülüklerimizin Roman vatandaşlarımıza yönelik çalışmalarını yoğunlaştırmalarının yerinde olacağı dile getirilmiştir.
on bir. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde bölgemizde meydana gelen iç savaşlar nedeniyle devlet ve milletimizin yüksek sorumlulukları çerçevesinde ülkemize göç etmek zorunda kalan muhacir kardeşlerimizin fiili durumlarının daha da iyileştirilmesi konusunda müftülüklerimize düşen görev ve sorumluluklar artmıştır. El birliği ve dayanışma içerisinde Suriyeli kardeşlerimizin ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda kardeşlik hukukunun gereği olarak daha fazla gayret gösterilmesi zarureti ortaya çıkmış ve bu gerekli, gereklilikler çeşitlenmiştir. on iki. Dil, din, mezhep ve coğrafya ayrımı yapmaksızın tüm dünyada hiç kimseyi ötekileştirmeden bir arada birlikte yaşamak, toplumların barışı için giderek önem kazanmaktadır. Bu itibarla iki bin on beş yılı Kutlu Doğum Haftası'nın teması Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birlikte yaşama ahlakı ve hukuku olarak belirlenmiştir. on üç. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Camiler Haftası Kutlu Doğum ve Ramazanlarda gündeme getirdiği Hazreti Peygamber ve merhamet eğitimi, Hazreti Peygamber kardeşlik ahlakı ve hukuku, Hazreti Peygamber ve insan onuru, Hazreti Peygamber din ve samimiyet, cami ve çocuk buluşması, engelsiz cami, engelsiz ibadet, cami kadın ve aile, cami ve gençlik, Ramazan ve komşuluk medeniyeti, müminin sevgi ve barış dokunuşu olarak selam, helal lokma, helal kazanç, hiç kimse kimsesiz kalmasın başlıkları altında farkındalık oluşturmaya yönelik temaların sadece bu haftalara münhasır kılınmaması, söz konusu tema ve kampanyaların bütün yılları kuşatacak şekilde programlandırılması hizmetlerin kalıcılığı açısından önem arz etmektedir. on dört. Dini konularda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurumsal olarak bağlayıcı kılan husus, bir süreç dahilinde Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı'nın mekanizmalarından geçerek kurul kararı haline gelen görüşlerdir. Bunun dışında kalanlar kurumsal olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görüşlerini yansıtmaz. Hal böyleyken son zamanlarda bazı medya mensuplarının kendilerini fetva soran kişi konumuna koyarak müftülüklere sorular yöneltmesi ve aldığı cevapları Diyanet İşleri Başkanlığı'nın topluma takdim ettiği bir kararı, Din İşleri Yüksek Kurulu kararı ve görüşüymüş gibi sunması asla kabul edilemez.
Bazı konularda münferit sorulara verilen cevapların ise çarpıtılarak basında yer alması ve bu yolla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın itibarsızlaştırılmaya çalışılması her şeyden önce ahlaki değildir. Bilinmelidir ki, İslam geleneğinde kişiye özel verilen fetvalar umumileştirilemez. Alo fetva hattı ile verilen fetvalar tamamen fetva isteyen kişiyle ona fetva veren görevlinin arasında geçen ve sonuçta fetva isteyeni bağlayan bir husustur. Bazı medya kuruluşları tarafından bu tür fetvaların bütün bir topluma başkanlığın ve Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü olarak takdim edilmesi, hatta bazı gazetecilerin de bunları köşelerine taşıması kabul edilebilir değildir. on beş. İslam güzel ahlaktır. O halde ahlaktan yoksun bir dindarlık anlayışı asla düşünülemez. Öte yandan İslami ahlakın en belirgin özelliği de merhamet ve adalettir. İslam öncelikli olarak ahlaka dayalı bir toplum inşasını hedefler. Nihayet İslam, bireyin nefsinin tezkiyesiyle başlayan bir toplumsal ıslahı esas alır. Dindarlık sadece bazı ritüellerin ifasıyla yerine getirilmez. Gerek başkasının hak ve hukukuna riayet, gerek kamusal hak ve sorumluluklar, gerekse kamusal emanetlere riayet yüksek ahlakın bir gereğidir. Yetim hakkı gözetmek, helal kazanç sağlamak, emanete riayet etmek, liyakati esas alarak iş yapmak, en az ibadetlerimiz kadar İslam'ın emir ve tavsiyelerindendir. İslam'ın doğru bilgisini anlatmak bütün görevlilerimizin en başta gelen vazifesidir. Hiçbir durum ya da kurum, İslami hakikatlerin yalın ve doğru bir şekilde anlatılmasına engel teşkil edemez. Aynı şekilde İslami hakikatler hiçbir zaman siyasal bir talep ve beklentinin aracı ve konusu yapılamaz. Beşeri zaaf, eksiklik ve günahlarımızı örtbas etmek için Kur'an ve sünnetten delil aranamaz. on altı. Halkımızın yoğun talebi üzerine başkanlığımızın dört altı yaş grubu Kur'an kursu eğitimi ile ilgili çalışmaları halkımız tarafından takdirle karşılanmaktadır.
Kurslarımızla ilgili talep her geçen gün artmakta olup, talebin karşılanmasında fiziki, mali, eğitim materyali, öğretici ve yardımcı personel istihdamı açısından yaşanan sıkıntıların giderilmesi için başkanlığımızca gerekli adımların atılması önem arz etmektedir. on yedi. Müftülüklerimiz, Türkiye Diyanet Vakfımızın tüm illerimizde ve ilçelerimizde temsilcilik ve şubelerini yapılandırma iş ve işlemlerini tamamlamalı, ülke genelinde öğrenci yurdu açma faaliyetlerine ağırlık vermelidir. on sekiz. Yasalar, Diyanet İşleri Başkanlığı mensuplarının her türlü siyasi faaliyetten uzak durmalarını zorunlu kılmaktadır. Yaklaşan seçim sürecinde başkanlık teşkilatında görev alan her bir personelimizin gerek vaaz, irşat, hutbe gibi dini vazifeleri ifa ederken, gerekse sosyal medya gibi mecralarda ima yolu ile dahi olsa siyasi yönelim ve eğilimlerini izhar etmemeleri konusunda dikkatli, özenli olmaları gerekir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Ben tekrar hem saygıdeğer hocalarımıza bizi böyle tarihi bir günde ve tarihi bir mekanda böyle bir toplantıda yalnız bırakmadıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Kapanış oturumumuza teşrif eden Sayın Bakanımıza, Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza ve bütün il müftülerimize en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Aldığımız bu kararların hem Diyanet İşleri Teşkilatımız için, hem bölgemiz için, ülkemiz için ve alemi İslam için hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.